Rishi abi.
Kimsin?
Rishi abi.
Hayır.
Evet Rishi abi benim.
Buradasın demek. Hadi durma, söyle. Herkes söyledi zaten, sen de söyle. Azarla beni.
Ne diyorsun sen Rishi abi? Ben seni eve götürmeye geldim. Herkes endişeli. Ben de öyle. Herkes seni bekliyor Rishi abi. Hadi kalk. Kalk eve gidelim. Hadi kalk. Gidiyoruz.
Otur, otur. Lütfen otur.
Tamam.
Bak biliyor musun? Ben Lakshmi'nin kalbini kırdım. O da beni bırakıp gitti. Beni neden terk ettiğini bilmiyorum. Yani nasıl oldu bu? Neden ama? Bunları gerçekten bilmiyorum. Bak inan, benim tek düşünebildiğim, bunu ona nasıl yapabildiğim. Hala inanamıyorum. Nasıl bu kadar alçalabildim ben?
Sen kendinde değilsin Rishi abi. Belki bu yüzden içini döküyorsun. Ama bir şeyi biliyorum. Sen bunu yapamazsın.
Sonra tekrar düşündüm. Malişka bana neden yalan söylesin dedim. Yani o bir kadın. Böyle bir durumda asla yalan söylenmez ki. Lakshmi'ye gelince o asla yalan konuşamaz. Geçen gece oradaydı Malişka'yı ve beni aynı yatakta gördü dostum. <laughs> Ben ne kadar da iğrenç bir adamım.
Hayır Rishi abi, hayır.
Ben çok kötü bir insanım Ayuş.
Hayır, hayır Rishi abi, hayır, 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 hayır değilsin.
Ben, ben çok kötü insanım. Ben korkunç biriyim Ayuş.
Hayır, lütfen sen kötü bir insan değilsin Rishi abi.
<laughs>
Lütfen böyle söyleme. Bir şeyi unutma Rishi abi. Bu dünyada her şey değişebilir ama sen değişmezsin. Ben seni tanırım. Sen bir şey yapmadın Rishi abi. Yanlış bir şey yapmadın, hayır. Gerçek bu. Sen bir şey yapmadın.
Gerçekten mi?
Evet Rishi abi.
<laughs> Bir, bir şey yapmadım öyle mi? <laughs> Her şeyi yapan benim Ayuş. Lakshmi'ye ihanet eden kim bakalım? <laughs> Benim değil mi? Malişka'nın onurunu kim incitti, onu kim kullandı? Ben. Annemi kim incitti peki? Gururunu kim yaraladı? Ben.
Ya da belki de gerçekten bir şey yapmadım Ayuş.
Peder, lütfen bize Talip'ten bahsedin ve Talip'in ailesinden.
Evet.
Ay, lütfen Peder.
Ne diyebilirim ki? Onları ne kadar övsem az. Yabancı bir ülkede işleri var. Gerçekten çok zengin bir aile ve durumları çok çok iyi. Ama Talip babasının sırtından geçinmiyor. Kendi işini yapıyor. Her geçen gün daha da büyüyor. Bakarsınız düğünden sonra yurt dışına bile yerleşebilir. Sadece tek bir talebi var. Kültürlü bir kızla evlenmek istiyor. Fakir ya da orta sınıf biri olması umurunda değil.
Ha, kültürlü demek. Aa, Peder, buyurun alın hadi.
Yok, ben iyiyim.
İstersen hepsini senin için paketleyebiliriz.
<laughs> Gerek yok.
Siz sadece bu izdivacı netleştirin lütfen.
Bunun için buradayım değil mi? Lütfen kızınıza söyleyin buraya gelsin.
Ya, Bani, Neha.
Rishi abi, bunu eve dönünce konuşuruz. Birlikte dertleşir, sohbet ederiz. Tamam mı? Hadi kalk gidelim. Hadi gel. Hadi.
Yok dur dur bırak.
Yavaş Rishi abi, dikkat et.
Ne var biliyor musun? Annem bana tokat attı.
Ne?
Beni tokatladı. Annem bana tokat attı Ayuş. Çok incindim. Ve Lakshmi bana demediğini bırakmadı. Sözleri hala şuramda Ayuş. Yüreğim, yüreğim paramparça oldu. Bu acıyla nasıl yaşayabilirim? Duygularımı dile getiremiyorum ama ben de incindim Ayuş. Çok kırıldım. Sen, sen beni her zaman destekledin değil mi? Bu acıya bir çaren var mı peki? Var mı bir çaren Ayuş?
Rishi abi, topla kendini. Her şey yoluna girecek, sana söz veriyorum. Rishi abi bak, sabırlı olmalısın ve biraz zaman vermelisin. Güçlü olmak zorundasın. Topla kendini, yapma böyle Rishi abi. Sen yeter ki güçlü ol. Göreceksin her şey yoluna girecek, tamam mı? Yemin ederim.
Nasıl? Bu nasıl olacak Ayuş? Her şey nasıl düzelecek? Söylemesi kolay, hiçbir şey yoluna girmeyecek Ayuş. Nasıl yoluna girecek söyle.
Rishi abi bak abi. Rishi abi lütfen şimdilik her şeyi unut ve şundan uzak dur. Hadi şimdi benimle gel.
Aa, gel kızım, gel canım. Peder, işte benim kızım Neha. Neha, canım, pederin duasını almayacak mısın? Hadi.
<laughs> Hoş geldiniz peder.
Tanrı seni korusun kızım.
Abla. Abla. Neha gittiğimde hazır değildi. Onu ikna edebilmek için çok dil dökmek zorunda kaldım. Sorunu ne bilmiyorum.
Bence iyi bir çift olacaklar.
Ne güzel.
Çocuk zaten dört dörtlük. Kız eğitimli olmasa da olur. Kültürlü ve güzel olması yeterli.
Peder, ben iyi eğitim almış biriyim. İsterseniz size diplomamı gösterebilirim.
Aa, ne kadar iyi İngilizce konuştuğunu görüyorsun. Zengin bir aile için gayet uygun. Güzellik desen prensesler gibi baksanıza, siz de görüyorsunuz, hem güzel hem de zarif.
Evet, aynı fikirdeyim. Bence bu iş olacak gibi.
Sahi mi? Öyleyse düğünü en kısa zamanda yapalım peder, ha?
Herkese merhaba. Aa, peder de buradaymış. Duanı benden eksik etme peder. Sen Manişa'nın babası değil misin? Saat ikide Bay Mişra'nın evine ders almaya gidiyor. Senin hakkında her şeyi öğrendim. Demek buraya evlenme teklifiyle geldin. Hem de benim karıma.
Kim bu? Ve neden bahsediyor?
Aa, kimse değil peder. Ciğeri beş para etmez bir aylak. Saçma sapan konuşuyor. Balu, defol git buradan.
Anneciğim, planınızı mahvettiğimi biliyorum ama öfkenizi bana kusmayın. Herkesin önünde bana hakaret mi edeceksiniz? Ben onun damadıyım.
Damat mı? Ne diyor bu? Bana yalan mı söylediniz yoksa?
Hayır, hayır peder, hayır. Benim büyük yeğenim Lakshmi onun için geldi.
Evet, ben onun için geldim peder. Lakshmi için buradayım. Ama onun yengesi her şeyi mahvediyor.
Balvinder, aptal aptal konuşma, diline hakim ol yoksa seni polise veririm, anladın mı?
Boş verin onu, siz dediklerine bakmayın. Baldız Şalo hep böyledir.
Kalk bakalım. Dikkat et Rishi abi, yavaş.
Tamam. Hadi. Eve gidelim Rishi abi. Ha?
Eve. Eve gitsem ne olacak? Lakshmi orada değil ki. Anlamı ne? Söyle hadi. Lakshmi orada yok. O beni bırakıp gitti.
Rishi abi, herkes seni bekliyor.
Ben gelmek istemiyorum.
Rishi abi, beni dinle ne olur. Dayım evde seni bekliyor. Yengem, anneannem, herkes seni bekliyor. Herkes endişeli. Hadi eve gidelim ne olur. Lütfen.
Herkes beni bekliyor ha? Eminim çok üzgünlerdir. Babam, annem, halam, herkes. Herkes çok üzgün olmalı. Biliyorum hepsini utandırdım ben. Ah, keşke, keşke Lakshmi yanımda olsaydı. Lakshmi bugün yanımda olsaydı eğer, üstüme gelmelerine izin vermezdi. Bir kalkan gibi önümde öylece durur, kendini bana siper ederdi. Bir şey olmasına izin vermezdi. <laughs> Ama Lakshmi de beni azarladı. Beni azarladı ve gitti. Sen söyle, ne yapayım ben?
Rishi abi.
Beni düşünen tek insan çekip gitti. Onun yokluğunda beni kim koruyacak şimdi?
O var ya.
Vallahi daha fazla saçmalama. Kes şunu. Pederi rahatsız etme. O Neha için evlilik teklifiyle burada.
Neha için öyle mi? Seni kiminle evlendirecek peki? Madem onun için geldin otur hadi. Hiçbir sorun yok. Ben de matbaadan geliyordum. Bunu bastırmıştım bizim için. Lakshmi ile ben birbirimizi seviyoruz.
Ne diyorsun sen? Seni aylak. Senin gibi birini kim sevebilir ki? Ablam seni sevmiyor. Çek git buradan, git dedim. Hadi git.
Ablanla evleneceğim, göreceksin.
Yeter. Durma. Git buradan. Git dedim sana.
Durun. Bırakın beni.
Çık dışarı. Git. Git buradan.
Önce şunu bir
Hadi git.
Dışarı.
göstereyim, sonra sonra
Git buradan.
Git buradan.
gideceğim.
Seni
Git
Yemin ederim.
aptal.
dedim.
Çık dışarı.
Belki çok beğenecek.
Hadi çık dışarı.
Peder, kusura bakmayın. Bütün bu olanlar ben ne desem bilmiyorum. Tanrım.
Bu nasıl bir aile böyle? Ben kültürlüsünü sanıyordum ama görünen o ki yanılmışım. Senin aylak dediğin, zorla kapı dışarı ettiğin adam kendine bu ailenin damadı diyordu. Ve bu kızla evleneceğini söylüyordu. Beni dinle. Sen önce bu kızı o adamla evlendir. Ancak ondan sonra kızının düğününü konuşabiliriz.
Adıma leke sürülmesine izin vermem. Karşımızdakiler de zengin ve itibarlı insanlar. Orada bir olay çıkardığını düşünebiliyor musun? Sen önce bu ikisini evlendirmeye bak. Ancak ondan sonra kızını evlendirmeye konuşuruz. Kızın zengin bir ailenin tek oğlunun karısı olacak. Ben o aileden hiçbir şeyi saklayamam. Gerçek neyse açıkça söylerim. Doğru neyse o. Bu gördüklerimi de onlara anlatmak zorundayım.
Hayır Peder, lütfen dur, beni
Anne.
Ne yapacağım ben söyle.
dinle.
Gel Rishi abi, gidelim buradan. Hadi Rishi abi.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi.
Önce söyle bana beni kim kurtaracak? Neden eve gideyim ha? Lakshmi. Canım çok yanıyor, hayır. <laughs>
Gözyaşlarını tutma Rishi abi. İstediğin kadar ağla. Dök içine abi. İçindeki zehrini akıt.
Peder, peder sana yalvarıyorum. Lütfen beni bir kere dinle. Ne olur dinle.
Ben diyeceğimi dedim. Sen önce yeğenini o adamla evlendir. Sana söz veriyorum, ondan sonra kızını evlendireceğim. Bundan sonrası sana kalmış. Ama sana tavsiyem elini çabuk tut. Talip kesinlikle bir mücevher. Kızlar onunla evlenmek için bekliyor. Ne yapacaksan hemen yapmaya bak. Yoksa pişman olursun. İyi günler.
Ah Tanrım. Başta emin değildim. Talip ve ailesi konusunda şüphelerim vardı. Ama pederi dinledikten sonra anladım ki... Anne, başımıza talih kuşu kondu. Bunu kaçıramayız. Tanrım, yurt dışında yaşayacağım. Düşünsene anne, sen de beni ziyarete geleceksin. Hayatım kurtulacak. Anne, lütfen. Yeterince fakirlik gördük. Lütfen anne, artık bu yoksulluktan kurtulmalıyız. Hayatım mahvolmasın. Lütfen. Beni onunla evlendir anne, yalvarırım. Lütfen beni onunla evlendir.
Dikkat et. Yavaş. Rishi abi dikkat et.
Dayı?
Özür dilerim, tökezledim.
Çok alçaldın. Ama ne yazık ki benim yapabileceğim bir şey yok.
Dayı lütfen ona nasıl böyle şeyler söylersin? Dayı bu Rishi.
Ne biliyor musun? Bir baba için evladının büyümesi, olgunlaşması onun için en büyük onurdur. Evladını bir yerlere getirdiğini düşünür. <laughs> Oğlunun sorumluluk alacağını, babasının taşıdığı yükü omuzlarına alacağını ve oğlunun onu bu sorumluluktan kurtaracağını. Ama sen bunun tam tersini yaptın. Benim omuzlarıma daha çok yük yükledin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.